Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Çatalca'da piknik alanına geldik uzun zamandan sonra. Hatta bugün gün içerisinde iki yere uğradık. Biri ücretliydi, biri ücretsiz bir yerde. Hatta kamp alanı olarak geçiyor diğer yer. Burası da piknik alanı olarak geçiyor. Böyle gölün kenarında çok güzel bir yer. İsmi Ormanlı Piknik Alanı. Zaten internette aratırsanız bulursunuz. Zaten bununla ilgili detaylı yazı da yazacağım. Şöyle manzarayı sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel. Arsalara gelelim. Şöyle çardaklar var şurada gördüğünüz gibi. Şöyle biraz yakınlaştıralım. O çardaklarda 50 liraya sabahtan akşama kadar vakit geçirebiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz ateş alırsınız. İsterseniz kendi mangalınızı getirip yakabilirsiniz. Manzarası gerçekten muhteşem. Özellikle bu saatler eşsiz oluyor. Şöyle göstereyim. Şurada bir kuş gözlem yeri var. Özellikle bahar aylarında gerçekten çok güzel oluyor. Yazın biraz daha sıcak olabiliyor bu taraflar. Ormanda çok fazla nem içerdiği için kurbağa seslerini dinleyelim beraber. Gelirken yaklaşık olarak işte Çatalca'dan merkezden bu yana yarım saatlik bir yol geliyorsunuz. Çatalca'ya kadar zaten yollar stabil, düz otoban. Çatalca'dan sonra da öyle çok fazla virajlı kötü yol yok. Hafif virajlar var. O da çok büyük sorun teşkil etmez. Dikkatli kullanırsanız. Onun haricinde anlatabileceğimiz detay var mı? Yok. Bundan önce bir yere gittik. İşte bu kamp alanından bahsetmiştim. Ormanlı kamp alanı olarak geçiyor. Legal bir yer değil. Hani yerleşim şeyi yok ya da market falan yok. Bir önceki video zaten bahsettim ondan. Bayağı bir yılan vardı. Biz korktuk açıkçası. Ondan sonra çıktık buraya geldik. İyi ki de buraya gelmişiz. Burası daha temiz. Daha birazcık daha böyle oturabilir seviyede. Lavabo var, WC var. İşte oturup bir şeyler içeceğiniz bir kafe var. Oturacak yerler var. Manzarası daha güzel ve daha ferah. Çünkü sağ solu biraz daha açık. Diğer yer tam ormanın içiydi. 3-4 tane yılan gördük o derece.
Her zamanki gibi videoyu fazla uzun tutmayacağız. Bununla ilgili detayları zaten dediğim gibi aşağıda link veriyorum. Oradan rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz. Konum falan hepsini yazı içerisinde bulacaksınız. Şöyle biraz sizler için güzel bir video çekip videoyu sonlandıralım.